Adisebaba.
Bir zamanlar oğluyla birlikte yaşayan yoksul ve dul bir kadın varmış. Oğlu Jack çok tembel bir delikanlı olduğu için hiç çalışmazmış. Bu yüzden de paraları yok denecek kadar azmış.
Anne, yiyecek bir şey var mı? Karnım çok acıktı.
Gün geçtikçe o kadar fakirleşmişler ki karnını bile doyuramadıkları inekleri süt beyazı satmaya karar vermişler. Annesi Jack'e ineği pazara götürüp satabileceği en iyi fiyata satmasını söylemiş. Belki böylece bir süre karınlarını doyuracak paraları olabilecekmiş. Jack pazara giderken yolda tuhaf yaşlı bir adama rastlamış. Yaşlı adam ineğe şöyle bir göz atmış ve delikanlıya
Bak çocuğum, bana bu ineği verirsen karşılığında sana çok değerli şeyler veririm.
demiş. Jack bunu duyunca gözleri parlamış, çok sevinmiş. Yaşlı adam cebinden beş tane fasulye tanesi çıkarmış.
Fasulye tanesi mi?
Ama bunlar sihirli.
Jack önce adama inanmamış tabii. Yaşlı adam ısrar etmiş.
Bak delikanlı, belli ki sen iyi yürekli, akıllı bir çocuksun. Bu fasulye tanelerini al, pişman olmayacaksın.
Jack bu yaşlı adamın kendisine yalan söylemediğini düşünmüş ve fasulyeler karşılığında süt beyazı yaşlı adama vermiş. Yaptığı bu değiş tokuştan çok memnun koşarak evine dönmüş.
Anne, bak elimde ne var?
Annesi Jack'in sevinçle kendisine koştuğunu görünce ineği satıp çok para aldığını düşünmüş tabii. Ama sonra Jack ona fasulye tanelerini gösterince annesi çok kızmış. Fasulye tanelerini bahçeye fırlatmış. Sonra da ceza olsun diye Jack'i odasına yollamış.
Ben söyleyene kadar odandan çıkmayacaksın. Sana bu akşam yemek de yok.
Sabah olunca Jack pencereden dışarı bakmış ve gözlerine inanamamış. Yatak odasının penceresinden dışarıda bir bitkinin hızla büyüdüğünü görmüş.
Bu ne bir ağaç ne de dev bir çiçekmiş. Gökyüzüne doğru büyümüş sihirli bir fasulye sırığıymış. Jack odasının penceresinden fasulye sırığının üstüne atlamış. Dev fasulye sırığının gövdesine tutunarak yukarı doğru tırmanmaya başlamış. Bir süre sonra kendini her şeyin normalden daha büyük olduğu garip bir yerde bulmuş. Çiçeklerle çevrili bir yol ve yolun sonunda çok büyük bir ev varmış. Jack evin yanına gidip kapıyı çalmış. Kapıyı dev bir kadın açmış.
Ee, şey, yiyecek bir şeyiniz var mı diye soracaktım da.
Var. Ama dev kocam gelmeden ortadan kaybolman gerek. Çünkü çocuklara hiç dayanamaz, onları hemen yer.
Jack biraz korkmuş tabii ama karnı da çok açmış. Tam bir şeyler yemek üzere sofraya otururken dışarıda birinin gür bir sesle konuştuğunu duymuş.
Fe fi fo fum, çocuk kokusu aldı burnum. Çiğ ya da pişmiş fark etmez. Ne kadar yesem de bana yetmez.
Kadın
Fırına saklan.
demiş Jack'e. Jack hemen fırının içine girip saklanmış. Dev mutfağa girip etrafı koklamaya başlamış.
Çocuk kokusu alıyorum.
Ne çocuğu hayatım? Dün kediye verdiğim etlerin kokusunu aldın herhalde.
Dev yemeğini bitirdikten sonra kese kese altınlarını saymaya başlamış. Kısa bir süre sonra altın saymaktan yorulup uykuya dalmış. Jack saklandığı yerden çıkıp bir kese altın almış. Keseyi sihirli fasulyesinden aşağı atmış. Ardından fasulyenin sırığına tutuna tutuna aşağı inmiş. Aşağı attığı altın kesesini bulmuş ve hemen eve koşmuş. Annesi altınları görünce çok sevinmiş. Artık yoksulluk ve açlık çekmeden rahatça yaşayabileceklermiş. Ama birkaç ay sonra ellerindeki tüm altınlar bitmiş.
Jack çaresiz tekrar sihirli fasulyesine tırmanarak devin yaşadığı yere gitmiş. Devin karısı bu kez ona şüpheyle yaklaşmış.
Geçen gelişinde bir kese altınımız kayboldu.
Yine de delikanlıya acımış ve içeri almış. Çok geçmeden dev çıka gelmiş.
Fe fi fo fum, çocuk kokusu aldı burnum. Çiğ ya da pişmiş fark etmez. Ne kadar yesem de bana yetmez.
Devin şarkısını duyan delikanlı hemen yine fırına saklanmış. Dev yemeğini bitirdikten sonra karısına tavuğunu getirmesini söylemiş. Karısı tavuğu getirince yumurtla diye emretmiş dev. Ve delikanlının şaşkın bakışları altında tavuk altın bir yumurta yumurtlamış. Dev dinlenmek için odasına gidince Jack saklandığı yerden çıkmış ve tavuğu alıp fasulye sırığından aşağı inmiş. Jack ve annesi altın yumurtlayan tavuk sayesinde yine zengin olmuşlar. Ama aradan zaman geçince Jack bir kez daha şansını denemeye karar vermiş ve tekrar sihirli fasulyesine tırmanmış. Bu sefer eve devin karısına görünmeden girip koca bir bakır kazanın içine saklanmış. Biraz sonra dev girmiş içeri.
Fe fi fo fum, çocuk kokusu aldı burnum. Çiğ ya da pişmiş fark etmez. Ne kadar yesem de bana yetmez.
Devin karısı bu kez çocuğu yakalatmaya karar vermiş.
Eğer burada bir çocuk varsa fırına bak, kesin oradadır.
Jack fırında değilmiş tabii ki. Dev ve karısı çocuğu bulmaya kararlıymış. Fakat evin altını üstüne getirmelerine rağmen onu bulamamışlar. Dev yemekten sonra altın bir arp çıkarmış ortaya. Çal diye emretmiş.
Arp ninniler çalıp devi uyutmuş. Jack o anda bu arpı her şeyden çok istediğini anlamış. Horlaya horlaya uyuyan devin dizine tırmanmış, masaya atlamış ve arpı kapmış. Fakat hiç beklemediği bir şey olmuş. İmdat! Diye bağırmış Arp. Jack sırtında Arp masadan aşağıya atlamış. Uyanan dev peşine takılmış. Jack sihirli fasulye sırığından hızla aşağıya kaymaya başlamış. Dev de peşinden geliyormuş. Aşağıya ulaşınca
Anne, çabuk bir balta getir.
demiş. İkisi birlikte sihirli fasulye sırığını baltayla kesmeye başlamışlar. Ve sonunda fasulye sırığıyla birlikte dev de güm diye yere düşmüş. Devden kurtulmuşlar.
Oh be, kurtulduk.
Kurtulmuşlar kurtulmasına ama Jack yaptıkları için çok pişman olmuş. Açgözlülüğü yüzünden az daha canından oluyormuş. Annesine bir daha kimsenin malını çalmayacağına ve çok çalışacağına dair söz vermiş. O günden sonra Jack ve annesi hiç fakirlik çekmemişler. Evet, altın yumurtlayan bir tavukları varmış. Ama Jack çalışmaktan hiç vazgeçmemiş.